Bayram bugün.
Vay baba. Bayram mübarek olsun.
Al oğlum bayram harçlığı.
Oo baba, bugün de yolundasın ha.
Baba bayram mübarek olsun.
Sağ ol, işe yaramaz senin de. <laughs> Ulan bu da senin harçlığın.
Analık senin de bayram mübarek olsun.
Anne bayram mübarek olsun.
Ben sana kalk demedim mi? Kalksana.
Bağırma anne, bağırma anne, anne. 2, 3. Annemin ilaç paraları çıkacak galiba.
Lan sen benim cüzdanımı niye karıştırıyorsun?
Bak abi seninkisi burada, ben dokunmadım, benim bu.
Kalk lan, ne yaptın cüzdanıma?
Anneme ilaç getirdim.
Osman artık annen yok.
Yürü lan hadi yetimhaneye.
Beni hasta zannediyor gerizekalı.
Oğlum biraz idare edin, vereceğiz yetimhaneye.
Hadi yürü lan.
Ama anne ölmedi, anne ilaç almış.
Yürü.
Anne ilaç aldım.